Evet arkadaşlar, malzemelerimizi aldık. Damlama hortumlarımız, malç naylonlarımız aldık. Şimdi yola çıkıyoruz diğer tarlalarımıza gitmek için. Sanırım biraz sola kayması gerekiyor. Hayır, sana doğru. Maşallah yılan gibi çekiyoruz ha. Ne bu? Piton mu? Piton mu? Kobra. Kobra Necdet. Bu şekilde malçlamaya devam ediyoruz. Bayağı yorucu bir iş. Normalde bu tarlaya da arık sistemi marullarımızı ekerdik. Ama bu tarlamızın tesviyesi düzgün olmadığı için, biraz ileriye doğru meyilli olduğu için ve kışında ilerlerde çok su kaldığı için bu şekilde malçlama yaptık. Bir de daha önce hiç denemediğimiz bir sistem. Yani yazın malçlama yaparak karpuz, domates yetiştiriyoruz. Ama marul kış ürünü yetiştirmedik hiç. Bir denemiş olduk. Bakalım verimleri nasıl olacak. Marullarımızı şu şekilde dikeceğiz. Bir tanesi buraya, bir tanesi 30 santim buraya, bir tanesi de 30 santim buraya. Bu şekilde hemen hemen 30 santim. 30 santim çapraza, 30 santim ileriye dikeceğiz. Tabi istediğimiz yine olmayacak ama olsun, biz yine de denemeye çalışacağız. Güneşi batırdık bugün de.
Evet arkadaşlar, 22 dönümlük tarlamızda malç uygulamasını bitirdik. Tarlamızın yarısına suyumuzu da saldık. Yarın 18 dönümlük bir tarlamız var. Oraya gideceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Evet arkadaşlar, kahvaltı yapmaya başladık. Şöyle kuru kesik biber. Milyonluk kahvaltıları değiştirmeyeceğim bir ürün. Efsane. Tabi bu da fakirin kendini avutma itemi. Bugün arkadaşlar düne nazaran daha iyi sıralar çekiyoruz. Dün hem tecrübesiz olduğumuzdan ilk defa malçlama yapıyorduk. Yani ben kendim ilk defa yapıyordum. Bu yüzden biraz acemiydik. Bugün biraz daha tecrübe sahibi olarak daha iyi sıralar çıkartıyoruz. Böyle tarlamızın yarısını bitirdik. Bir öğle istirahatini hak ettik. Ondan sonra bugün bu tarlamızı bitirmeye çalışacağız. Bir aksilik olmazsa. Kaptan Jack Sparrow ile beraber bitireceğiz. Dostlar, 18 dönümlük tarlamızı bitirdik şimdi. Saat 6 oldu. Tarlamızı bitirdik. Artık ertesi gün damlama borularımızı serip damlamalarımızı taktıktan sonra suyumuzu salacağız inşallah. Güne mükemmel başladık. 18 dönümlük tarlamıza domuz girmiş. Domuzlara bir şarkı söylemiş olsaydım şu şarkıyı söylerdim sanırım. Kahpesin, kahpesin.
Vallahi sen kahpesin.
Bu tarlamızın mandal borularını serdik. 2,5'luk mandal boru kullanıyoruz. Bu tarlamızın mandal borularını ortadan serdik. Nedeni ise tarlamız biraz enine geniş olduğu için su baştan sona kadar, yani suyu baştan verdiğimiz şekilde sona kadar su yetmiyor. Az kalıyor. Ama bu şekilde ortadan verdiğimiz zaman tarlamızın hem sağına hem soluna eşit bir şekilde su gidebiliyor. Su da çok önemli çünkü damlamada ilacını, gübresini, her şeyini damlama ile verdiğimizden çok önemli. Bu şekilde damlamalarımız, kullandığımız çeşmeler çift başlıklı çeşme. Hem sağa gidiyor hem sola gidiyor. 5-10 tane bir sıra kaldı. Onları bitirdikten sonra suyu açacağım. Başları gerdireceğim. Şu boşluklarını almak için başlardan geldireceğim. Bazı yerler var, onları kapatacağım. 2-3 gün su akacak. 2-3 gün su aktıktan sonra da işçilerimizle beraber bu tarlamızın marul fidanlarını da ekeceğiz.
Evet dostlar, 2 gün boyunca suyumuz akacak. Suyumuzu saldık. Damlamalarımızı taktık. Başlarını düzelttik. Suyumuzu açtık. Herhangi bir su düşüklüğü veya elektrik sıkıntısı olmadığı sürece 2 gün boyunca bu tarlamıza suyumuzu akıtacağız. Toprağımızı suladıktan sonra da marullarımızı ekeceğiz. Evet arkadaşlar, fidanlarımız da geldi. Şöyle bir iki tane çıkartayım. Bu fidanları ben beğendim. Gövde kısmı daha kalın. Şöyle işçiler şu kısımdan tuttuğu takdirde, asıldığı takdirde daha sağlıklı, daha sağlam geliyor. Bir önceki fidanlarda biraz telef olmuştu. Bu fidanlarda telef olacağını düşünmüyorum. 134 bin tane petrol cinsi fidanlarımız geldi. Artık bunları yarın dikeceğiz. Dikmeye başlayacağız. Yaklaşık 434 bin tane totalde fidan gelmiş oluyor. 40 dönümlük bir yerimiz kaldı. Malç yaptığımız yerlerimiz kaldı. Onları da diktikten sonra marulun dikme işi bitiyor. İşçilerimizle beraber 22 dönümlük tarlamıza marul ekmeye başladık. Şöyle ekilen marulları sizlere göstereyim. Şöyle 30 santim çapraza, 30 santim de ileriye olacak şekilde marullarımızı dikiyoruz. Evet.
Kardeşim dedim ben.
Bu ne anlar dedim, büyüyecek.
Sen bir de beni 15 gün sonra gör. Hatice abla, senden YouTuber olur mu? He? Sen şey yapsana evde tatlı yemek tarifleri. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice Yılmaz.
Evet.
Bugün sizlere şamale tatlısı yapacağım.
Şamali kalbur bastım çok güzel olur benim.
Neyin güzel olur?
Kalbur bastım.
Yürü be. Zeki Hanım merhabalar, günaydın. Toprağa atmak mı daha güzel olur Zeki Hanım, yoksa malç üstüne atmak mı daha güzel oluyor?
Toprağa güzel olur.
Toprağa, teşekkür ederiz. Peki Türkan Hanım, toprağa dikmek mi daha güzel?
Benim için fark etmez çocuk.
Yürü be.
İkisi de aynıydı güzel. İkisi de aynı.
İşçisin sen.
Tabii. <laughs> Allah cezanı vermesin. Ben işçi, sen kal dedi.
Peki Kürt Kezban, namı değer anneannem. Toprağa atmak mı daha güzel yoksa malç üstüne atmak mı?
Fark etmez çocuk.
Allah'ım ya, benim işçilere bak maşallah, nazar değmesin. Yorumlardan nazar değmesin, belirtin.
Değmezse ya.
Ama çok güzel. Bence güzel gidiyor. Sizce?
Tabii güzel gider.
Öğrendiniz değil mi? Sistemi öğrendiniz. Sırta diktiğiniz zaman hiçbir sıkıntı yok.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videoyu yorum yapmayı unutmayın.
Bak bizi beğenmeyi unutmasınlar ha.
Dostlar bugün 22 dönümlük tarlamızın artık sonuna geldik. Burayı bitirdik. İlk gün diktiğimiz fidanlarda bazı yerlerde kuruma olmuş. Bazıları şöyle ufak kalmış. Yanına dikiverdik. Bazıları da kurumuş. Aralarına dikiyoruz. Aşı yapıyoruz yani. Burayı da bugün bitireceğiz. Sonra 18 dönüme. 18 dönümlük tarlamıza geldik. Dün biraz yapmıştık. Bugün de başladık marul fidanlarımızı dikmeye. Nasıl gidiyor Mustafa dayı? Allah iyilik versin. Tennur hala burada yaşıyor. Maalesef yaşıyor.
Öyle mi?
Ölsen iyi olacak da. 1B sınıfından Ayşe Altıntaş Vatanım adlı şiiri okuyacaktır birazdan. Başla. Vatanım, vatanım.
Vatanım, vatanım.
Zeki hanımefendi, her zamanki güzelliğinizi koruyorsunuz. Şimdi Instagram hesabımıza içerik üretmeye de devam ediyoruz bu arada. Bugün Instagram hesabımıza bir tane içerik düşündüm. Bir tane sözü A4 kağıdına yazdırdım. Bunları tek tek işçilerin ellerine vereceğim. Bunun da kamera arkasını hem çekmiş olacağız YouTube için. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Tarlaya ektim marul.
Ha, senin ismi tarlaya.
Ha, benim başarı.
<laughs> Senin ne?
Tenur.
T. Tenur.
T var orada bak.
T var mı? Burada ne yazıyor?
Onlar bilmiyorum. Bak. Bu T, A, D mi?
Evet, T A doğru.
Bu A, D, A, R mi?
Bu ne? R. R. L A Y A.
Ne demek?
Yani tarlaya.
Tarlaya.
Ha. Tarlaya hoş geldin Tennur yazıyor.
Marula mı küteyim?
Ha, marul var.
Bir tane mi alayım, iki tane mi?
<laughs> Öyle değil. Burada marul yazıyor, marul.
Ha öyle mi?
<laughs> Marul yazıyor.
Çocuğum.
<laughs>
Çocuğum benim.
Tut bakayım böyle.
Gitmiş. İyi mi?
Böyle. Bakayım. Böyle güzel. Tamam. Bir tane marul fidanı böyle böyle olsa acaba nasıl olur? Tut bakayım. Vallahi güzel oldu. Tamam, dursun öyle. Güzel oldu. Tamam. Güzel oldu.
Hasan bu taraftan nasıl çekildiler?
Teşekkür ederim.
Keşke marulu bir tane de o tarafa alsaydım.
Böyle mi yapsaydık?
Allah çok güzel çıktı vallahi marul. Keşke o tarafa alsaydık. <laughs>
Siz o sırada beni böyle yapacaksınız, teselli edeceksiniz böyle.
Hı.
Böyle teselli edeceksiniz. Hani ben orada üzülüyormuşum gibi beni böyle teselli edeceksiniz.
Teselli edeceğim.
Sanki benim pamuk tarlam yanmış gibi böyle teselli edeceksiniz beni, tamam mı?
Bilmedi diyor bu şeytanı ya.
Hadi başlatıyoruz, durun öyle.
Hadi başladı.
Ya dur Tennur be. Gel şuraya. Ya arkada dur ya, öne geç.
Gel buraya gel.
Hadi böyle teselli edin, böyle şey yapın yani. Üzülüyormuş gibi.
Çocuğum garip.
Garibim benim çocuğum.
Her şeyler batırdı.
Üzülme sen çocuğum.
Benim elim marullarım da var ya.
Ağlama.
Tamam olmuştur herhalde. Çok size güvenemedim ama.
Hepsi <laughs> gülüyor bunlar.
Kız öyle yapsan görülüyor.
Gülsünler.
Artık havalar bayağı bir soğudu. Bizim de çok az bir yerimiz kaldı. 40 dönümlük malçlı marul fidanlarımızı bitiriyoruz. Az kaldı. Dostlar 40 dönümlük marul fidanlarımızı ekme işlemimizi bitirdik. Bu süreç biraz çok yoğun geçti. Aynı zamanda 60 dönümlük tarlamızın ara işçiliğini ve gübre uygulamasını yaptık. Bunları video kaydını alamadım. Ben buradaki 40 dönümlük marul tarlamızdaki işçilerle beraber fidan dikmekle meşguldük. O yüzden babamlar o diğer taraftaki işlemleri bitirdi. Ben buraya geldim. Şimdi size birkaç bir şeyden bahsedeyim. Fidanlarımızı ektik. 434 bin tane fidan gelmişti. 430 bin tanesini ektik. 4 bin tanesini ilk ektiğimiz yerlerde bazı yerlerde aşı yapmak zorunda kaldık. Kurumadan dolayı. Burada ara işçiliği yapacağız. Bu ara işçiliğini ben çizel yardımıyla yaptım. Tabii araların dar genişliklerini biraz yerimiz yaş olduğu için ilerleyen günlerde dar geniş aralarını yapacağım. Şu kısma çizel denk gelse en azından şuradaki otları da alır. Bir de ara pulluyla bir denedim ama onu çok beğenmedim.
Ara pulluğun tek bacağını, üçlü ara pulluğun tek bacağını söktüm. Burada tek çizgi yaptım. O güzel olmadı. Şuradaki otlar daha fazla. Bunu çizel yardımıyla buradaki otları da kaldırıp ara işçiliğini de yapacağız. Havalar yağmurlu gitmesinden dolayı bekliyorum yani. Havalar tam yağmurlu gitmiyor ama yani yağmurlu hava biraz böyle kapalı. O yüzden bekliyorum yağmur yağar mı yağmaz mı diye. Biraz da yerimiz yaş. Yerimiz biraz kuruduktan sonra ara işçiliğini de yapacağım. Daha güzel olacak. Dostlar şimdi videonun kapanışı için 60 dönümlük tarlamıza geldik. İki parçadan oluşuyordu bildiğiniz üzere. Burası 35 dönümlük ilk ektiğimiz yer. Buraya 23 Eylül'e ektik. Yaklaşık 35 gün falan oldu ekileli. Bu şekilde herhangi bir hastalık sıkıntısı yok. Allah'a çok şükür. Bazı işçiler unuttu. Otlar böyle kalmış. Eğer herhangi bir yağmur yağma olayı olmazsa, hava biraz kapalı geçiyor bu aralar. Yağmur yağmazsa çapa yapılmaya gerek kalmaz. Şöyle gayet şu anki durumları çok iyi. Herhangi bir içinde kurt falan da yok gördüğümüz kadarıyla. Kurt ilacını attık. Mantar ilacı atmıştık. Kurt ilacı tabandan attık. Bir de üstünden attık ekstra. Yaprak gübresi olarak deniz yosunu attık. Bir sonraki günlerde, az daha ilerleyen günlerde çinkolu, demirli ekstra bir gübreler atacağız. Yapraktan yine. Yine deniz yosunu kullanacağız. Deniz yosunu her ilaçta atılsa iyi olur. Bayağı güzel bir ürün deniz yosunu. Bundan sonraki yapılacak işlemleri de sırayla artık vakit buldukça çekeceğim sizlere. Dekara 30 kilo şeker gübresi uygulandı. Arkasından da ara işçiliğini şöyle ara puluyla ara işlemesini yapıldı. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.